Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Misalun thalitun. Üçüncü bir örnek. Evet. İki tane örneği anlatmıştık. Hani demiştik bu şazlık. Şazlık sadece bir hadis olması şart mıdır? Yoksa iki hadis arasında da şazlık oluşabilir mi? Demiştik illa şart değildir bir hadiste olacak. İki hadis arasında da şazlık oluşabilir. Buna dair örnekler vermiştik. İki tane örnek verdik. Bu da üçüncü örnek. Misalun thalithun. Üçüncü örnek. Varadat yani zükirat anlamında. Zikredilmiş ehadithu müteaddidetun. Birçok hadis. Birçok hadis zikredilmiş. Ama bunlar Buhari'de, Müslim'de geçen hadisler değil ha. Lakin leyset fil Buhari ve Müslim. Fakat bu hadisler Buhari ve Müslim'de olan hadisler değil. Evet dedik bu arada ehadithu müteaddidetun, birçok hadis zikredilmiş. Hangi konuda? Fin nehi, nehi konusunda. Hani yasak olduğu konusunda. An lübsi zehebil muhallaki. Muhallak halka şeklinde olan altın e, takmanın e, takma hakkında nehi ile alakalı. Halka altın mesela diyelim ki e, e, yüzüktür. Ondan sonra bileziktir e, vesaire. Böyle halka tarzı olan altın takmak e, bu nehyedilmiş. Bunun nehisi hakkında birçok hadis var. Ama bu hadisler Buhari ve Müslim'de geçmiyor. Mesela ne gibi? E, o zehebi e, muhallak. Misli mislil hatemi. Bu misli o el, el ve mislul hatemi okuruz. Zalike mislu. Mislul hatemi mesela yüzük gibi. Yüzük biliyorsunuz yuvarlak halka şekli yuvarlak bir altın çeşididir. Ve sivari bilezik ve nahvi ve bunlara benzer yani. İşte bunlar mesela bir erkek altın yüzük takması ya da bilezik takması, bunlar işte bunlar hakkında nehi var. Buhari ve Müslim dışında birçok hadise bunun hakkında nehi var. O ve varadat ahadithu uhra, başka hadisler de zikredilmiş fi sahihayn ve gayrima, Buhari ve Müslim ve bunlar dışındaki e, hadis kitaplarında zikredilen bazı hadisler de var zikredilmiş ve bu hadisler de tedüllü gösteriyor ala cevazi lübsi zehebil muhallaki. O halka şeklinde olan altının takılmasında e, bir sıkıntı yok, caizdir. Buna delalet ediyorlar o hadisler. Evet. Demek ki e, ha bu sadece erkek, erkekler için değil. Bu sadece erkekler için değil. Muhallak zehebin Takılmasında işte buna dair Buhari ve Müslim dışında birçok hadis var. Ee, işte e, nehyedilmiş diyorlar. Muhallak yani halkalı halka tarzında yuvarlak olan o altın e, takmak bu nehyedilmiş. Birçok hadise geçiyor ama Buhari Müslim'de geçmiyor. Buhari ve Müslim'de geçen ise diyor e, o muhallak altın takılması caizdir. Ona davet ediyor. E, erkek ve kadın fark etmiyor yani ya. Mislu mesela ma, ma o, o ki fi hadisi Cabir'in radıyallahu anhu. Hazreti Cabir'in rivayeti hadise geçtiği gibi mesela. E, enne nebiye sallallahu aleyhi ve sellem Peygamber Efendimiz emeren nisa kadınlara hani emretmişti. E, en yetesaddakna sadaka vermelerini emretmişti. Yani kendini cehennem azabından kurtarmaları için sadaka vermelerini emretmişti. Onlar da siz de kendi malınızdan sadaka verin diye onlara söylemişti. O fecealne onlar da başladılar yulkine atmaya başladılar. Havatimehunne yüzüklerini atmaya başladılar. Ve ve, ve hurusahunne küpelerini atmaya başladılar. Fi thevbi Bilal radıyallahu anhu. Hazreti Bilal'in elbisesinin içine atmaya başladılar. İşte bak burada gösteriyor ki mesela kadınlar yüzük kullanıyorlar, bak küpe kullanıyorlar. Hani bu halka şeklinde olan e, hani ve nahvi ve nahvi işte mesela küpe gibi. Yani e, yüzük, bilezik, küpe bunlar mesela kullanması demek caizdir. Bak bu hadiste Buhari ve Müslim'de geçiyor. Orada anlaşılıyor demek ki halka şeklinde olan altının kullanması caiz olduğu anlaşılıyor. Thumma innen ennen nebiye sallallahu aleyhi ve sellem sonra Peygamber Efendimiz aleyhisselam lemme ra ne zaman ki gördüm er-racüle bir adam ellezî o adam ki aleyhi hatemü zehebi o adamdan altından bir yüzük var. Altın yüzük böyle parmağına takmış. Peygamberimiz ehazehu o altın yüzüğü ondan aldı. Ve rama bihi ve onu attı. Böyle onu parmağından o altın yüzüğü çıkarıp attı. Ve kâle ve şöyle dedi. Ya'midu ahadukum sizden biriniz ya'midu kastediyor ila cemretin köz bir ateşin kor o kor ateş minenler o kor ateşe yöneliyor. Ona meylediyor. O feyulqiha ve feyulqi o kişi atıyor. Ha o kör ateşe atıyor. Fiyedihi kendi eline atıyor. İşte yani o e, altın yüzüğü erkektir ve takmış. İşte bu oradan onun elinden çıkarıyor ve bu hadisi söylüyor. E demek ki anlaşılıyor ki halka halka altın yani halka altın böyle e, o yuvarlak olan altın e, halka şekli olan altın onu takmak e, Buhari'de geçen bu hadise e, dayanaraktan caiz olduğu anlaşılıyor. Evet, caiz olduğu anlaşılıyor. Ama adamın elindeki o altın yüzüğü çıkarıp atması ise altın yüzüğün erkeklere helal olmadığını gösteriyor. Evet, ehazahu o varama bihi ve onu attı.
Ve kâle ya'midu ahadukum ila cemreti minen nar fe yulqiha fi yedihi. Ve bu ifadeyi kullandı Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Evet, mesela bak, hulasa şöyle bir toparlama yaparsak. Ee, Buhari ve Müslim yani Sahihayn dışında birçok hadis yapılan, birçok e, yani hadiste, hadis yapılarında e, diyor ki e, Peygamber Efendimiz nehyetmiş. Neyi? Altın, bilezik, küpe bu gibi şeyin takılmasını nehyetmiş. Ama Buhari ve Müslim'de geçen nedir? Diyor Peygamber Efendimiz kadınlar hani size de sadaka verin e, kendinizi ateşten korumak için. İşte bu ne yaptılar? Kendi yüzüklerini, küpelerini e, o e, toplayan e, şeydi. Hazreti Bilal'di. Onun elbisesi içine attılar dedi. İşte bak buradan anlaşılıyor ki demek ki e, bak yüzükten bahsediyor. Ondan sonra e, küpeden, e, bilezikten falan. İşte bunlar anlaşılıyor ki hepsi nedirler? Hepsi caizdir kullanılması. Bu bir diğer hadis ise ne yaptı? Bu da bize gösterdi ki e, bu, bu ise bize gösterdi ki demek ki e, erkeklerin o altın yüzük kullanması nedir? Caiz değildir yani ya. Feminel ulemai, alimlerden bir kısmı men kâle şöyle demişler. İnnen nehyi ani'z-zehebil muhallaki, hani muhallak e, o halka şeklinde olan o altından, altın hakkında o nehi hüccetün demişler. Bu hüccettir. O yu'melu biha. Bu, bu hüccetle de amel de edilir demişler yani ha. Yu'melu biha, bununla amel de edilir demişler. Yani e, o yüzük kimse takmaması gerekiyor. Ondan sonra bilezik, küpe falan kimse takmaması gerekiyor. Bunlar bu, bu, bu konu hakkında olan neyi e, hüccettir ve amel de edilir diyen bazıları da vardır. Evet. Ve minhum, ve onlardan bir kısmı men kâle şöyle demişler. İnnen nehye an lübsi zehebil muhallak, o hani e, e, halka şeklinde olan altın takmak şazzun demişler. La yum'alu bi demişler. Onunla amel edilmez demişler. Niçin? Lenne o o, o hadis, o, o nehi, o nehi, evet, lenne o nehi yuhalifu ma sebete fi sahihayn ve gayrima. Buhari ve Müslim ve onlar dışındaki e, hadislere muhalif oluyor. Çünkü Buhari ve Müslim'de ne güçlü? Min cevazi lübsi zehebi muhallak yani. O halka şeklinde olan o altın takılması caiz olduğu e, o da sabittir yani ya. E ve hâzâ huvellezî selekehu şeyhuna, işte bu, bu görüş hani e, halka e, bu e, şey, halka şeklinde olan altın takılmasının caiz oluşu, e, bu görüş e, selekehu, bu görüşü takip etmiş Şeyhuna Abdülaziz bin Abdullah e, bin Baz. Yani Yahudiler, e, Yahudilerin önde gelen alim, pardon Yahudi diyorum. E, Vahabilerin, evet Vahabilerin önde gelen e, alimlerinden. Bu kitabı e, şerh eden kişi de o da e, Vahabilerden, Vahabi olduğu için işte e, bizim şeyhimiz Abdülaziz bin Abdullah bin Baz o da bu görüşü takip etmiş diyor.
Ve minhum men kâle, bazı alimler de şöyle diyorlar bu konuda. Diyorlar innel ahadîsel vâridete, o hadisler ki vardırlar, gelmişler finnehi, ney hakkında, e, ney hakkında olan o hadisler fi evvelil emri. Yani o işin ilk başında böyleydi. E, ilk başta öyleydi. Yani hani bu halka şeklinde olan altın takılması nehyedilmiş. O evvel emirde öyleydi. Hani hine kâne nâsu, insanlar o zamanlar fi dîkin, darlıktaydı ve şiddetin, sıkıntıdaydı. Sümme ba'de zâlike, sonra o durumdan sonra da ruhise fih, ona ruhsat verildi. Bazıları da böyle diyor. Evet, böyle farklı görüşler var yani bu konu hakkında. Ve innema darabtu, yani ben niye verdim? Hadil emsilete selase, üç örnek verdim, üç örnek zikrettim. Lil işareti, işaret etmek için. İlâ enne şüzûze, demek ki şazlık la yüşteratu, şart değildir. En yekune fi hadisin vahidin. Sadece bir hadisin içerisinde şazlık olması şart değildir. Bel bilakis kad yekunu fi vahiden, bazı bir tanesinde olabilir o şazlık. Ev fi ithneyni, ve de iki tane hadis birbirine, birbirine karşı orada şazlık oluşabilir. Ev eksera, ve de birden fazla, yani ikiden daha fazla hadis arasında da şazlık oluşabiliyor. İzen, o halde arafna, biz artık bildik ki ma huve şazu, şaz nedir? Ve ma huvellezî yukabilu, şazın mukabili nedir? Ee, bunları bildik. Şaz, sika bir ravinin adet, ondan sonra e, dabt, adil bakımından kendisinden ercah olan e, sika raviye muhalefetine şaz diyoruz. Ve hunake, ve onun mukabili ise mahfuz hadistir. Evet, onun mukabili mahfuz hadis. Şazın karşısında mahfuz var. Ve hunake, işte burada muhalefetun uhra, farklı bir muhalefet daha da burada söz konusudur. Farklı bir muhalefet daha var. Ee, o da nedir? Lem yezkurhel müellifu, müellif metinde Manzumetü Beykun'da zikretmemiş. O da şudur. Ve hiye şudur. İzâ kânel muhalifu, eğer o muhalif gayre sikatin, sika bir ravi değilse, o zaman fe inne hadisehu, onun hadisi yusemma münkeren. Onun hadis, onun hadisi münker hadis olarak isimlendirilir. Münker hadis. Evet. Eğer sika değilse, o, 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 o sika değilse, sikaya muhalif oluyorsa onun hadisi münker hadistir. Ama bunun tersi ise bu sefer sikanın o zayıf olan muhalefeti o maruftur. Bak, vel münkeru huve şudur münker hadis. Ma o hadis ki halefe fihi ed-daifu, zayıf ravi, zayıf ravi muhalif olmuş, es-sikate sika raviye muhalif olmuş. Ve huve ve huve bu durum, bu münker hadis esve'u mineşşâzi. Bu şaz hadisten daha da kötüdür yani ha.
Niye? Çünkü en azından şaz hadis o da o da ravi sikadır. E, kendisinden e, ercah olan sikaya muhalif yapıyor yani. Ya burada ise yani münker, çünkü münker hadis el muhalefetu ma'a du'fi. Münker hadiste ravi zayıf olması birlikte muhalif oluyor yani. O yüzden bu münker hadis şaz hadisten daha da kötüdür. Ve şazzu ise el muhalefetu fi ma'a sikati. Sika sikaya muhalif oluyor yani ya. O yüzden e, münker şazdan daha kötüdür münker e, bir rivayet. Ve yukabilul münkere, münkerin karşılığı ise nedir? El ma'rufu. Yani sika bir ravi e, şey, e, o zayıf olana muhalif. Ona maruf diyoruz. Yani toplamda bu bölümde dört kısım öğrendik. İzen fehiye erba'atu aksamin. Bu dört kısım olmuş oluyor. Bir, el mahfuzu, yani ercah olanın sikaya muhalefeti. İki, eşşâzu, sikanın e, adet, e, dabt, adil bakımından ercaha muhalefeti. Üç, el münkeru, münker zayıfın sikaya muhalefeti. Dört, el ma'rufu, ma'ruf da sikanın zayıf olan muhalefetidir. Tekrar toparlama bir e, tarif yapıyor. O zaman feşşâzu, şaz hadis huve şudur. Ma ravahu sikatu, sika bir ravi onu rivayet etmiş. O muhalifen, muhalif olarak limen huve, o kişiye ercahu, o kişi ercahtır minhu, kendisinden. Yani hangi bakımdan? Adet, dabt ve adil bakımından kendisinden ercaha muhalif olarak e, sikabinin yaptığı rivayete şaz diyoruz. Vel münker, münker ise huve ma ravahu daifu. Zayıf bir ravi onu rivayet etmiş. O muhalifen li sikati. Sika ravi de muhalif olarak. Vel mahfuzu, mahfuz hadis nedir? Huve ma ravahul ercahu. Ercah yani adet, dabt, o adil bakımından ercah olan rivayet yapıyor. O muhalifen li sikatin dunehu, kendisinden aşağı. Dunehu tahta o anlamda. Kendisinden daha aşağı sika olan bir raviye muhalif olarak. Buna da mahfuz diyoruz. Ve bu mahfuz hadis zaten mukabilün li şazi, şaza mukabildir. Vel ma'rufu, ma'ruf hadis nedir? Huve ma ravahu es-sikatu. Sika rivayet yapıyor. O hadis rivayet ediyor. O muhalifen li daif, daife muhalif olarak. Bu ma'ruf da münkere e, mukabildir. Mahfuz şazza mukabildir. Maruf da münkere mukabildir. Bazen karıştırabilirsiniz. Acaba e, şazza mukabil olan maruf muydu yoksa mahfuz muydu falan, hangisiydi? Karıştırabilirsiniz. Şuradan hani püf nokta böyle e, e, tarzında şöyle e, karıştırmamak için şu püf noktayı aklınıza bulundurun. Emre bil maruf, nehy anil münker var ya, maruf münker. Bu maruf münker bunlar birbirine mukabildir. E, geri kalan mahfuz o da şazın mukabilidir. Bak, maruf münker bunlar birbirine mukabil. Geri kalan mahfuz da o da şazza mukabildir. Evet. Geldik maklub hadise. Evet, maklub hadis.
Diyor maklub hadis. Tabi anlatacağız. Ve kavlu maklubu kısmani, onu da anlatacağız. O da aslında e, şuraya bağlantılıdır. Sırf beyti tamamlamak için onu getirmişti zaten. Bu e, ibdalu ravin, ma bi ravin kısmı ve kalbu isnadin limetin kısmı işte bu maklub hadisin kısımlarıdır. Bu dersimiz maklub hadiste kalsın. Onu diğer derse bağlayalım inşallah. Evet, Cenab-ı Allah muvaffakiyetler versin. Hepimizi razı olduğu ihlaslı, muhakkik, mudakkik, muttaki, salih, alim kullarından eylesin. Öyle nesiller, öyle talebeler nasip eylesin. Her türlü kaza, bela, musibetlerden, kem gözlerden, nazardan, fitne, fesattan, fısk-ı fücurdan, günahlardan, insi ve cinni şeytanların şerrinden, fitnesi ve belasından hepimizi muhafaza eylesin. Hepimize hakkı hak gösterip hakka uymayı, batılı batıl gösterip batıldan uzaklaşmayı nasip eylesin. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena iğfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.